Tarihte bugün.
Yıl bin doksan dokuz, Haçlılar Kudüs'ü fethetti. Birinci Haçlı Seferi. Yıl bin altı yüz altı, Ressam Rembrandt Harmenszoon van Rijn'in geleneksel doğum tarihi. Yıl bin yedi yüz doksan dokuz, Rosetta Taşı, Mısır'da Fransız askerleri tarafından bulundu. Yıl bin sekiz yüz on beş, Napoléon Bonaparte, İngilizlere teslim oldu. Yıl bin dokuz yüz on sekiz, İkinci Marne Muharebesi başladı. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi, Viyana Temmuz Ayaklanması, Julirevolte, yaşandı. Yıl bin dokuz yüz elli beş, on sekiz Nobel ödüllü bilim insanı nükleer silahlara karşı Mainau Bildirisi'ni imzaladı. Yıl bin dokuz yüz altmış beş, Mariner dört, Mars'ın ilk yakın çekim fotoğraflarını gönderdi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir, A B D Başkanı Richard Nixon, Çin Halk Cumhuriyeti'ni ziyaret edeceğini açıkladı. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi, Gianni Versace, Miami'de öldürüldü. Yıl iki bin on altı, Türkiye'de askeri darbe girişimi.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.